Kurban.
Selamünaleyküm dayıcığım.
Sağ olasın dayıcığım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rahat mısınız?
İyi iyi dayı, biz ben Pellikaya'dan arayayım da.
Ha buyur.
Geçen günler benim oğlana bir hacamat yaptın.
He.
Oğlanın anasını siktin anasını. Oğlan belinin üstüne oturamıyor. O hacamatlar var ya, o hacamatlar anasını siktin oğlanın.
Allah Allah.
Yok peygamber peygamber. He nasıl edecek? Bu oğlan ölürse o hacamatlarla bir bir senin yüzüne gözüne her yerine hacamat çekerim.
Canı sağ olsun.
E bu oğlan nasıl diye bilmiyorum artık hani bu oğlan aşını hastaneye götürüyorum ha kendini. Götünün üstüne oturamıyor oğlan. Götünü mü mermetledin ne ettin oğlanı oturamıyor.
Yapma ya. Vaham yok ya. Ben hacamat adamlara şifa olsun, fayda olsun diye.
Oğlanın beli kaymış beli beli. Beli yanfırık geriyor oğlan böyle yan yan yeriyor oğlan. Sikikler gibi geriyor töbe töbe oğlan.
Yarabbim. Aman yarabbim, aman yarabbim be, aman yarabbim be. Yok hem yok, öyle bir şey olmaz ya.
E nasıl edecek bunu o zaman emmi biz?
Bir daha alırız, hacamete hiçbir şey yok.
Ölür o zaman amına koyayım oğlan ölür bu sefer. Bir tek bir oğlan bak daha gülüyor ya. Oy deli olacağım ben.
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl edek bunu nereye götürek biz bunu nasıl edek bu oğlanı?
Belinde ne var ki?
Sik var belinde beni zorla söyledin. Götü başı oynuyor oğlanın kayı kayı beli kaymış oğlanın. Hacamatın neresine soktun oğlanın?
<laughs>
Emmi durmadan gülüyün. Hacamatı oğlanın neresine soktun aldın? İbrahim ismi İbrahim. Gitti İbrahim'im gitti.
Ben e, yerim dar, onun için bir şey diyemeyim.
Sövücüm yoksa be yerin dar da.
E, yok estağfurullah. Estağfurullah.
Nasıl dek bu oğlanın beli? Seni bir Antep'e reklam ederim valla ben sana söyleyeyim.
E, ben faydamız olsun diye yap, yapayım hacamatı.
E oğlan beli kaydı ha şimdi ben hastanedeyim ha. Abdülkadir Yüksel hastanesindeyim.
E, e, hacamatla bel kaymaz. Hacamatın
Sikiksin o zaman oğlan orada ayıp söylemesi. Ben konuşamayayım. Ne ettin? Siktik mi bu arada?